Merhaba değerli arkadaşlar, ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Kürşat Turan. Sizlerle bu videomuzda edebiyat bölümünden soru çözmeye başlayacağız. Hatırladığınız gibi geçen videolarımızda edebiyat konu anlatımını bitirdik. Artık bundan sonraki süreçte edebiyatla alakalı ilk üniteden alacağız ve soru çözerek ilk ünitemizden itibaren konularımızı pekiştirmeye çalışacağız. Eksiklerimizi gidermeye çalışacağız. Bu noktada sorulara dikkat edelim. Edebiyatla alakalı sorularda neler var, karşımıza neler çıkacak, bunlara birlikte bakarak, dikkat ederek süreci devam ettireceğiz. Peki ilk ünitemiz bizim hatırlarsanız edebi metinlerin sınıflandırılmasıydı. Edebi metinlerde de ilk olarak şiirle başlamıştık. Şiir bilgisinden bahsetmiştik. Bu noktada ilk testimiz de şiirle alakalı olacak. Şiir bilgisi, sonra söz sanatları. Bu şekilde öncelikle edebi metinleri, daha sonra dönemleri, İslam öncesi Türk Edebiyatı, İslami dönemde Türk Edebiyatı yani halk edebiyatı ve divan edebiyatı ve bir de Batı etkisindeki Türk Edebiyatı deyip Tanzimat'la başlatıp Cumhuriyet'e kadarki kısmı ele alacağız. Öncelikle şöyle ilk ünitemiz olan şiir bilgisi ile alakalı ne tür sorular var, ne tür soruları nasıl çözüyoruz, onunla bir başlayalım. Peki birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yarım uyak kullanılmıştır? Evet, şiir bilgisine değerli arkadaşlar, şiirde ahenk içerisinde kafiye vardı, redif vardı, yine bazı e, unsurlar vardı, aliterasyon gibi, asonans gibi. Hatırlarsanız bunlardan bahsetmiştik. Şimdi burada kafiyelerden bahsediyor. Yarım uyak neydi? Mısra sonlarında bir ses benzerliğini, bakın yazılışları aynı, anlam ve görevleri farklı olacaktı. Bir ses benzerlik, benzerliğine yarım uyak denir. Genelde kafiye mısranın sonunda, kökünde bakılır arkadaşlar. Ekler vesaire varsa redif çıkarılır. Kafiye genelde kelimenin kökünde bakılır. Şimdi biz de ona bakacağız. Peki. Yollarda, karda. Karda, yollarda. Şuradaki dağlar ikisinde de bulunma hal eki rediftir. Şimdi geriye ne kaldı? Kelimenin bakın burada kökünde R, A ve K kaldı. Burada ise geriye doğru gidiyorum. R, A. Bakın R A'lar benzer. Buradaki kafiye tam kafiye. İki ses benzerliği var. Ezeli bahçedir aşk A. Rüzgarı baş K. Burada tamamen arkadaşlar kafiye olacak. Bakıyoruz. Bir kelime aynıyla diğerinin içerisinde yer alıyor. Biz buna tunç kafiye demiştik. Evet, mısralarda bir mısra, mısra sonlarında bir sözcük aynıyla diğerinin içerisinde yer alırsa buna biz tunç kafiye demiştik ki tunç kafiye zengin kafiyenin farklı bir versiyonuydu aynı zamanda.
İçinde bir yer gördük, beraber gördük. Gördükler her ikisinde de eylemdir, fiildir ve dili geçmiş zamanla şahıs ekini almış redif. İkisinde de görevi aynı. Şunlar redif. Bakıyorum yer beraber. Şuradaki erler nedir? Benzerlik göstermektedir. Yine tam kafiyedir. Bizden yarım kafiyeyi, bir ses benzerliğini istiyor. Düşler, <clears throat> süzülüşler. Evet. Bir bulut parıltısı gibi düşler, dağılışlar, eriyişler, süzülüşler. Hmm. Burada da şuradaki düşler, süzülüş, süzülüşler, ler ekini redif olarak aldık. Geri ne kaldı? Üçler kaldı. Yine tam kafiye. E o zaman cevap Edirne bakalım. Mestane süzer, nazar. İkisi de bir kere bakın şu zaten kök halinde ek yok. Şurada bir ek var. O zaman redif yok. Sadece ne bakıyorum? Kafiye bakıyorum. R'ler benzedi bir, biri E, biri A. Bakın tek ses benzerliği var. <clears throat> Dikkat ederseniz. Buna da biz yarım kafiye diyoruz. Evet, birinci soruda cevap Edirne'dir. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde redif yoktur? Kıymetli arkadaşlar, redif neydi? Mısra sonlarında hem yazılışı hem görevi aynı olan ek ya da kelimelerdir. Ama burada asıl olan görevin aynı olmasıdır. Bazen yazılışları değişebilir. Mesela bizim çokluk ekimizde ne diyoruz biz? Lar ya da ler diyoruz. O zaman diyelim ki birinci mısrada lar, ikinci mısrada ler. İkisinde de çokluk eki görevi çokluk eki olma görevi ise bunları da redif alabiliriz. Yani yazılışlar bazen değişebilir. Asıl olan burada görevinin aynı olmasıdır. Yani genelde yazılışlarda zaten aynı olmaktadır. <clears throat> Bir bakalım. Gel ey saba yine ol gülizardan ne haber? Hazan dide hezarı bahardan ne haber? Bak gülizardan ne haber? Bahardan ne haber? Den ayrılma haleki ve ne haberler aynıdır. İkisinde de redif. Bizden de zaten onun redif olduğunu söylemiş. Hangisinde redif yoktur diyor. Uzaktan gelirken derin akisler, kapadı geçtiğim yolları sisler. Akisler, sisler. İkisinde de çokluk ekidir. Yani var. Eşini gayip eyleyen bir kuş gibi kar, geçen eyyamı nevbaharı arar. Bakın burada bir kere kar, burada arar. Ne kelimelerin yazılışı aynı, ne üzerine yukarıdakinin ek gelmiş ki diyeyim ki ekler birlikte olsun. O zaman biz burada bu ikisi arasında baksak baksak kafiye bakarız. Ar, ar. Nedir? Tam kafiye. Yani redif yoktur kıymetli arkadaşlar.
Hemen üçüncü soruya bakıyoruz. Hangisinde yarım uyak vardı? Yarım uyak bir ses benzerliğiydi. Doğru mu? Çok güzel. Devam edelim o zaman. Haldan bilir haldaşım var, yoldan bilir yoldaşım var. Bakın haldaşım var, yoldaşım var. Daşım varlar redif. Resim yazık. <laughs> Evet, redif. İkisinde de hal ve yol D hal eki ile iyelik eklerini almış ve var sözcükleri aynı görevdedir, redif. Geri ne kaldı? Kelimenin kökünde kafiye bakıyorum. L'ler benzedi bir, birinde A, birinde I. Aslında cevabımız da çıktı. Tek ses benzerliği var. Buna da biz yarım kafiye diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, yarım kafiyenin olduğu kısım neresiymiş? Adana ses, e, seçeneğinde hal ve yoldaki sözcükler. Dördüncü sorumuza bakalım. Evet, aşağıdaki dizelerin hangisinde redif ve kafiye birlikte kafiyeye birlikte yer verilmemiştir? Yunus bu sözleri çatar, sanki yağı bala katar. Evet, bakın çatmak, katmak. İkisi de fiil üzerine gelen ar geniş zaman ekini almış. Ar er ikisinde de geniş zaman eki olduğuna göre görevleri aynı, yani redif. Çat ve katta kafiye var mı? Çok güzel var. Buradaki atlar tam kafiyedir. O zaman hem redif hem kafiyeyi aldığı için Adana'da var diyoruz. Gel bakma kimseye hor, halkı yorma kendin yor. Kıymetli arkadaşlar bakın hor ve yor redif olması mümkün değil. Neden? Ne yazılış aynı ne görev aynı. Bu noktada ek de yok. O zaman sadece kafiye bakıyorum. Orlar sadece kafiyedir ve iki ses benzerliği olduğu için de tam kafiyedir. E, cevabımız da çıkmış oldu. Neden? Redif yok. Yurt oldu, kurt oldu. Bakın oldular ikisinde de olmak fiili dili geçmiş zamanda redif. E, kelimenin kalan kısmında T'ler benzedi, R'ler benzedi, U'lar benzedi. En az üç ses benzerliğinin olduğu yerde biz zengin kafiyenin olduğunu söylemiştik. Yani hem kafiye hem redif var. Malları, halleri çoktur malları, halleri. Bakın ları, leri ikisinde de değil mi? Şunlar ki çoktur malları, onların malları, gör nice oldu halleri, onların halleri. İyelik ekidir redif. Geri ne kaldı? L'ler benzedi sadece. Yarım kafiye var. Burada da var. O zaman Edirne'de de vardır. Gel ey nazlı yarim ahımı alma. Beni diyardan diyarlara salma. Bakın almak fiili ve salmak fiili ikisinde de mame olumsuzluk ekini almış. Yani ikisinde de görevi aynı redif. Al ve sal tam kafiye. Çok güzel.
Öyleyse cevabımız Bursa olmuş oldu. Ve şimdi soruya bakalım hemen. Hangisinde redif yoktur? Mısra sonlarında yazılış ve görevleri aynı olan ek ya da kelimelere redif demiştik. Koşan elbet varır, düşen kalkar, kara taştan su damla damla akar. Bakın kalkmaktan kalkar, akmaktan akar. Arlar her ikisinde de nedir? Geniş zaman kipekidir, yani rediftir. Görevi aynıdır. İşte bir yol ki hep çakıl ve diken, geçeceksin yarın bu yoldan sen. Kıymetli arkadaşlar, ikisi de şu anda kök halinde. E bunların görevi aynı mı? Hayır. Yazılış? Hayır. Burada olsa olsa sadece ne vardır? Kafiye vardır. Enler sadece tam kafiyedir. Mısra sonlarında iki ses benzerliğine biz tam kafiye demiştik. Demek ki B seçeneğinde ne yoktur? Redif yoktur diyoruz. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki dizelerin hangisinde redif ve tam uyak? Redif mısra sonlarında yazılış ve görevleri, anlamları aynı olan ek ya da kelimeydi. Tam kafiye ise yazılışları aynı olan ama anlam ve görevi farklı olacak iki ses benzerliği. Doğru mu? Bakın iki ses benzerliği. Hemen bakalım. Sular sarardı yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Evet, sol ve ol. Şöyle alalım. Makta mekte her ikisinde de şimdiki zaman kip ekidir. Yani soluyor ve oluyor anlamında. Ee, bu noktada ikisinin de görevi aynı olduğu için redif. Sol, ol ve değerli arkadaşlar bakın aslında cevap çıkmış oldu. Cevap da Adana'dır. İki tane de ses benzerliği var. İşte hem redif hem de tam kafiye kullanmış olduk. Doğru mu? Bir daha bakalım. Yanılmayalım. Solmakta, olmakta. Evet, sol ve ol. Kelimenin kökü bunlar. E, geri kalan kısımda ne bakıyorum? Redif var mı bakıyorum. Evet, makta mekteler redif. Ollar da benzerlik gösteriyor. Tam kafiye. Evet, cevabımız çıkmış oldu. Yedinci soruya bakalım. Bu dizelerdeki boş bırakılan yerler aşağıdakilerin hangisinde verilenler sırasıyla getirilmelidir? Yedinci soru. Mısralarda aynı ünlünün tekrarı ile sağlanan ahenge bakın. Ünlü tekrarı asonans, ünsüz tekrarı ise ünsüz tekrarı ise aliterasyon. Evet. Aynı ünlünün tekrarı ile asonans, ünsüzün tekrarı ise aliterasyon adı verilir. Tekrar değil, asonans, aliterasyon, aliterasyon cinas değil. Cevabımız çıkmış oldu kıymetli arkadaşlar. Devam edelim. Sekizinci soruda bizden ne istiyor?
Aşağıdaki beyitlerin hangisinde redif yoktur diyor. Evet. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Evet, emel iyi. Bakın ruhumun emeli, namahrem eli. Şurada dikkat ederseniz iyelik eki var. Ruhumun emeli, bir de ne diyor? Namahrem. Yani nahma, namahremin eli. Her ikisinde de iyelik eki olduğuna göre e bakın iyelik eki görevi aynı rediftir. O zaman Adana'da var. Doğru mu? Çok güzel. Devam edelim. Ak Tolgalı Beylerbeyi haykırdı ilerle. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. İlerle. Kafileler ile. Kıymetli arkadaşlar, buradaki bir kere ikincisindeki iledir. Burada ile yoktur. İlerlemek anlamındadır. Yani burada kesinlikle yazılışı aynı olan ek ya da kelime olmadığına göre redif kesinlikle yoktur. Burada olsa olsa ne vardır? Kafiye vardır. Kafiyeyi şunu bir daha belirtelim. Evet. Buradaki i'ler rediftir. Burada kafiye vardır. Kafiyeye bakıyorum. E bir, L iki, R üç, E. Burada en az üç tane olduğuna göre artık zengin kafiye var. Redif yok diyoruz sekizinci soruda. dokuzuncu soruya bakalım. Hmm. dokuzuncu soru değerli arkadaşlar, dokuzuncu soru. Evet, ne diyor bu dizeler aşağıdakilerden hangisine göre sıralanırsa çapraz kafiye örgüsü oluşur? dokuzuncu soru. Şimdi çapraz kafiye neydi? Çapraz kafiye A, B, A, B. Doğru mu? Evet. Düz kafiye örgüsünün şu şekillerinde olduğunu unutmayalım. Evet, düz kafiyeyi vermiş bize aşağıda bir kuralda. Çapraz kafiye böyle. Şimdi bakalım, ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında. Şiiri hatırladık. Yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında. Yani bir ve dört. Hemen birden sonra dört gelecek yani. üç ve ikiden. üç sonra sonra iki gelecek arkadaşlar. bir, dört, bir, dört, üç, iki olabilir. iki, dört hayır. dört, üç hayır. üç, bir hayır. Evet, cevap da çıkmış oldu arkadaşlar. <clears throat> Önce kafiye şemamızı yazdık. Daha sonra bu sıralamayı, şu mısraları nasıl sıralayacağız ki böyle şeyini ayırdığınız zaman çapraz kafiye olsun. O sıralamayı mısralara bakarak yapabilirsiniz. onuncu soruya bakalım.
Numaralanmış dizelerin hangisinde kafiye yoktur? Yarım kafiye, tam kafiye, değil mi? Zengin kafiye, cinaslı kafiye. Kafiye türlerimiz bunlardan oluşuyordu. Beraber bakalım. Evet. Geçti istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni. Evet, gelmeni, gelmeni, seni, seni. İkisinde de gelmeni, senin gelmen, gelmen, gelmeni. Sen, seni. İkisinde de İ eki var. Şurası redif. Şu i'ler redif. Şöyle yapalım. Burada i'ler redif. Kalanda da kafiye bakacağım. N'ler nedir? Kafiyedir. Yani buradaki kafiye nedir arkadaşlar? İki ses benzerliği var. Tam kafiye. Bir de var. Birin olduğu şıkları eledim. Ya iki üç ya üç dört olması lazım. Evet. İki kesim var o zaman. Vardırın, kaldırın. Evet, yollar beni vardırın, gökler tutup kaldırın. Var, kal. Dırın, dırınlar redif. E doğru bakın kelimenin kökünde ses benzerliği yok. İki kesin olmak zorunda. E iki kesin olmak zorundaysa ikinin olmadığı Edirne'yi eledik. Cevap da çıkmış oldu. Evet. on birinci soruya bakalım. Hangisinde ötekilerden farklı türde bir kafiye kullanılmıştır? on birinci soruda. Tutun kızlar tutun, birleşsin eller, çalın sazlar çalın, kırılsın teller. Bakın el, tel. Ler eki ikisinde de görevi aynıdır. Redif. Geriye kelimenin kökünde ne kaldı? Kafiye bakıyoruz. Eller benzer mi? Benzer. İki ses benzeri olduğuna göre tam kafiye. Çok güzel. Devam edelim. Çekin halay, çalsın durmadan sazlar, süzülsün oyunlar, süzülsün nazlar. Bakın saz, naz. Lar eki yine nedir? Redif. Kelimenin kökünde iki ses benzerliği olduğuna göre tam kafiye yine burada da var. <clears throat> Devam edelim. Çok sürse ayrılık, aradan geçse çok sene, biz sende olmasak bile sen bizdesin gene. Burada redif yok dikkat ederseniz. Görevi benzer ek ya da kelime olmadığına göre ne bakıyorum? Kafiye doğrudan bakmam gerekiyor. bir, iki, üç. üç tane ses benzerliği var. Bir yerde en az üç tane ses benzerliği varsa zengin kafiyedir. Aslında bakın burada tam çıktı, burada da tam çıktı. Demek ki cevap bu. Diğerlerine de bakalım. Bunlarda da tam olmak zorunda. Kayan yıldız gibi geceki izden, bakışlar saçılsın kipriğinizden. Evet, iz, izden, kipriğinizden, denler, redif.
İki ses benzerliği olduğuna göre tam kafiye burada da. Her anını, her rengini, her şiirini hazdan, yazdan, bakın hazdan, yazdan, redif, azlar, tam kafiye. Çok güzel. Evet, cevabımız Ceyhan olmuş oldu. on ikinci soru. Ne istiyor bizden? on ikinci soruda diyor ki yukarıdaki dizelerle şunları yine sıralayacağız. Sözlerin tümü kullanılarak çapraz kafiye düzenini oluşturacak bir dörtlük yapacağız. Bu noktada diyor son iki, bu ilk ikisi bunlar. Son ikisini de şunlardan oluşturacağız ya. Sıralamayı nasıl yaparız ki çapraz olsun? Çapraz neydi? A, B. Bakın A, B farklı farklı. Yine A, yine B olacak. Demek ki üçüncü mısrağımızın sonu A ile bitecek. Dördüncü mısrağımızın sonu M ile bitecek. Doğru mu? Değil mi? Bakın ki çapraz olsun şu A, şu da M ile bitecek. Ona göre getirmek zorundayız. Yani ikinci mısrağımızın sonu ya şunla bitecek ya da şunla bitecek. Anlaştık mı? Dördüncü mısrağımızın sonu şunla bitmek zorunda. Sıralamayı öyle yapacağız ki, ha bu arada şunu da belirtelim. Böyle burada şunları, şu ikisi bir mısra ya da şöyle diyelim, bunlardan iki tanesi hep birer mısra olacak. O yüzden buradan da şu dörtlüden iki mısra çıkaracağız. Birleştirip iki mısra oluşturacağız kıymetli arkadaşlar. Şimdi bir kere e, dördüncü mısranın sonuna şu gelmek zorunda. Anlaştık mı? Çok güzel. on ikinci sorudayız. Şöyle bir bakıyoruz kıymetli arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Evet. Peki. Bir ile yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında ki siz aslında bu şiiri hani sadece şiiri bilseniz bile o sıralamayı yaparsınız. Bilindik bir şiirdir. Necip Fazıl'ın Kaldırımlar şiiri hatırladıysanız. Dolayısıyla hani şiirin o dörtlüğünü yazsanız bile kendiliğinden mısra çıkmış olacak. Yolumun karanlığa saplanan noktasında bakın bir ile üç. Demek ki sıralamada biri ve devamına da ne diyeceğiz? üçü getireceğiz. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. O zaman iki ile de dört. bir ile üç, iki ile dört. ikiden sonra dört gelecek. dörtten sonra iki değil. Önce iki sonra dördü. bir ile üç, iki ile dört. Cevap da çıkmış oldu kıymetli arkadaşlar. Evet, soruyu nasıl çözdüğümüzü anladınız sanırım. Değerli arkadaşlar.
Videomuzda sizlerle e, şiir bilgisine başladık. Şiir bilgisinde redif, kafiye, bunlara biraz bakmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda yine bu konu üzerinde duracağız. Bunlarla alakalı soru çözmeye devam edeceğiz. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.